Efendim merhabalar, ben Tuncay Bakkal. Uzun bir aradan sonra e, Türkçe AutoCAD Yamayla sizlerle birlikteyim. iki bin yirmi altı sürümü için hazırladığımız bu yamaya web sitemiz üzerinden ücretsiz olarak indirebilirsiniz. E, sadece şu anda iki T arayüzünü e, Türkçe'ye çeviren bir üst menü var. E, burada niyetimiz tabii ki kullanıcıların e, birazcık daha e, basit bir şekilde komutlara erişebilmeleri ve hangi komutun ne işe yaradığını e, algılayabilmeleri. E, burada imkan verilen, izin verilen aşamaları sadece Türkçe'ye çevirebildiğimizi hatırlatmak isterim. Bazı e, bölümlerde kısıtlamalar olduğundan dolayı o bölümlere müdahale edemedik. Birinci versiyonda sadece komut isimlerinin Türkçe olduğunu görüyorsunuz. Tabii vakit olursa ilerleyen e, dönemlerde buradaki her bir komutun help kısımlarında da komutun ne işe yaradığını ve nasıl kullanıldığını gösteren aşamaları da Türkçe çevirmeye gayret göstereceğiz. E, bahsettiğim gibi web sitemiz üzerinden ücretsiz olarak indirebilirsiniz. E, indirdiğiniz dosyayı bilgisayarınızın e, içerisinde AutoCAD dosyalarının olduğu yere aktarmanız gerekiyor. Öncelikle AutoCAD'i kapalı hale getirdikten sonra Türkçe kurulum e, klasörünü açıyoruz. Burada bir e, talimat yazdım ben. Burada bulunan iki tane dosyamızı şuradaki kısa yolunu e, verdiğimiz adrese yapıştırmanız gerekiyor. Bu iki dosyayı yine bir klasörde şuraya adresi yapıştırıp Enter tuşuna bastığınızda muhtemelen kurulum yeri doğru ise e, buraya gelecektir. E, internetten indirmiş olduğunuz bu iki yama dosyasını buradakilerle değiştirdiğiniz takdirde e, bu işlem gerçekleşecek. Tabii bunu yaparken muhakkak AutoCAD'in kapalı olması gerekiyor. E, sonrasında bunları yapıştırdıktan sonra AutoCAD'inizi çalıştırdığınızda muhtemelen üst tarafta e, menü Türkçe çevrilecektir. İmkanlar doğrultusunda dediğim gibi düzenleyebildiğimiz kısımları buraya eklemeye gayret gösterdik. Yine e, Yama ile alakalı ulaşabileceğiniz eğitim ve bizim YouTube kanalımızın bulunduğu e, yerlerin linklerini de burada ekledik. E, herhangi bir sorunuz olursa YouTube kanalımızdaki bu videonun altına sorularınızı e, aktarabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.